Taşkent'te Hazreti İmam Külliyesi, Özbekistanlıların ifadesiyle Hasti İmam. Burasını önemli kılan unsur kompleks içinde yer alan bu küçücük müze. Ancak bu küçücük müzede Hazreti Osman'ın el yazması olan 3 Kur'an-ı Kerim'den birisi yer alıyor. Emir Timur Irak seferinde getirdiği Kur'an-ı Kerim Semerkant'ta bulunuyordu. Sovyetlerin döneminde Moskova'ya götürüldü ve Özbekistan halkının talebi üzerine 1926'da tekrar Taşkent'e getirildi ve bu müzede muhafaza ediliyor. İçerisinde çekim yasağı bulunuyor. Bu Kur'an-ı Kerim'den başka Özbekistan devletine çeşitli zamanlarda hediye edilen Kur'an-ı Kerim nüshaları da bu müzede yer bulunuyor. Kompleksin arka tarafında ise medrese yer alıyor. Burada tarihi medrese günümüzde aktif olarak çalışmıyor. Bazı medreseler günümüzde hala öğrencisi var. Ancak bu medrese şu an sadece ziyaretçilere açık bir yer.